Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, gördüğünüz gibi bakın şurası faiz kararının açıklandığı nokta. Nerede açıklanmıştı? Şurada bir yerdeydi. Evet, şuralarda arkadaşlar. Saat e, bu civarlarda faiz kararı açıklandı. E, sonrasında e, BIST endeksi de tabii ki düşüş sağladı. Göstereyim şöyle. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını yüzde kırk beşten yüzde elliye yükseltti. Bu tabii ki e, borsa için olumsuz bir e, durum sergiledi. Zaten BIST endeksinden de gördüğünüz gibi arkadaşlar düşüş yaşandı o saatlerde, dakikalarda, saat ikide arkadaşlar. Şimdi şöyle hisselere de baktığımızda hisselerdeki de etkisi var tabii ki, yok değil. E, tavan olan hisseler tavanı bozmalar, yüzde altı yüzde yedilere gelmeler. E, çoğu hisse gördüğünüz gibi zaten kırmızıya döndü. Bakalım buradan sonra ne olacak, izleyeceğiz. E, şöyle bakalım. Odin'de altmış beş milyon dokuz yüz bin lot var. E, bunu zaten çok fazla etkilemez. kırk, iki yüz kırk sekiz bin lot satılmış. Mogan yüzde ikilere düştü. bir nokta dört milyon alıcılı, altı nokta yedi milyon satıcılı. Yani satışta da oldukça yüksek bir lot var. Artemis yüzde dokuz, dokuz buçuklardan eksilere düştü. Yani eksilere demeyeyim, altı, yüzde altılara düştü. Etkisini gördü. Hatta bakın grafikten de görebiliriz burada. Görüyor musunuz? Saat ikiden sonraki e, grafikte politika faiziyle beraber geriye düştü. Oba Makarna e, aynı şekilde yüzde bir nokta seksen bir eksi de. Bakın onda da aynı şekilde grafikte bir düşüş söz konusu. Yani hisseleri tamamıyla e, etkiledi. Alves tavanda bekliyor zaten. Bunda bir, bir sıkıntı yok. iki nokta dört milyon tavanda bekleyen emir var. Bank of Info Osmanlı tacirler alan tarafta Alves'te. Limak'ta yüzde iki nokta ikilerde düşüşte, yüzde iki düşüşte. Onda da aynı şekilde bir anda düştü. Az bir şey toparlayıp tekrardan düştü arkadaşlar. Derinliğinde de dört yüz on sekiz üç yüz yetmiş bin alıcılı, üç nokta üç milyonda satıcılı. Vakıf İş Investaz alıyor. Bank of Garanti Osmanlı satıyor Limak'ta. Patek yüzde iki nokta altmış beş düştü arkadaşlar. Patek'te de oldukça e, yüksek bir düşüş. Evet, Patek'te de yüzde iki nokta yetmişlerde düşüşler. Bakın onda da aynı şekilde çat diye yere düştü arkadaşlar. E, eksilere geldi Patek. Yani inanılmaz. Derinliğe baktığımızda dört yüz yirmi üç bin alıcılı, dokuz yüz doksan yedi bin satıcılı. E, alan tarafta Vakıf İş Yapı Kredi var. Satan tarafta A bir Kapital Philip Osmanlı var. Yani o kadar da kap açıkladı haberlerde ama maalesef etkisi olmadı.
E, Bor Şeker yüzde iki nokta seksen düştü. kırk yirmi dört fiyatında. iki yüz otuz bin alıcılı, bir nokta bir milyonda satıcılı. Şöyle bunun da derin grafiğini gösterecek olursak gene aynı şekilde tüm hisseleri etki ettiğini buradan da anlayabiliriz. İş Ziraat, Vakıf Gedik alan tarafta, Bankof, Ak, Ata bizim Epliklik'te satan tarafta gözüküyor Bor Şeker'de. Reeder yüzde üç düştü. dokuz yüz yirmi bin alıcılı, dört milyon satıcılı. Miatek devre kesti on dört on ikide arkadaşlar. Miatek'teki de grafikten de görebilirsiniz zaten. Devre kesti şu anda. Ee, Kuzey Boru yüzde iki nokta altmış eksi de yirmi bir bin alıcılı, dört yüz yetmiş yedi bin satıcılı gözüküyor. Ee, onun dışında çoğu hissede böyle bir e, durum söz konusu oldu. Ya, anlık düşüştü. Tabii ki toparlayabilir. BIST endeksi e, yani bakın şurada grafiğini görüyorsunuz. Bakın şurada kaç seviyesindeydi? dokuz bin doksan, dokuz bin yüzlerdeydi. E, dokuz bin yirmi seviyesine düştü faiz kararından sonra. Ha, toparlayabilir. Anlık düşüşler de olabiliyor. E, umarım toparlar. Umarım tekrardan yeşili görürüz. Borsanın kapanmasına biraz daha var zaten. Begyo bu arada tavan bozdu. E, Begyo onda da aynı şekilde ne zaman tavanı bozdu diye sorarsanız hemen şöyle bir bakalım aslında. Ha, Begyo zaten bugün e, işlemde dört seksen altılardan devam ediyormuş. dört yetmiş yedi şu anda. E, derinlikte yedi nokta üç milyon alıcılı, beş nokta yedi milyon da satıcılı bekliyor. E, şöyle piyasalardan BIST'teki yükselenlere bakalım. Odin zaten biliyorsunuz. Raysas var. Reyesas sekiz yüz seksen yedi bin tavanda bekleyen emir var. Ekiz'de tek fiyattan işlem görüyor zaten Ekiz. Tavan fiyatta elli T tavan fiyatta beş yüz on altı bin lot var. E, F'miz P doksan bin lot var tavanda. S D T tavanda iki yüz on beş bin lot var. O da biraz azalmış. Nibaş yüz on altı bin lot var. Alves tavanda iki nokta dört milyon var. Düşenlere baktığımızda P E K G Y var. E, iki nokta iki milyon. Casa tabanda e, şöyle bakıyorum. Begyo tabana birazcık daha yakın. Bunlar da Teknosa yüzde altı nokta dört düşmüş. Yani çok yüksek bir düşüş. Arzum beş nokta kırk yedi düşmüş. Miatek e, devre kesmiş arkadaşlar. yüzde beş eksi de. Evet, durumlar böyle. Bakalım bir de BIST'in hacimlerine bakalım. En fazla hacim hangisinde olmuş hisselerde? Hacimlerde de Türk Hava Yolları var. Sonra Y K B N K, Mogan, Aselsan diye devam ediyor. Aselsan'da da biliyorsunuz haber vardı. Kap haberi. Onu da gösterelim şöyle haberlerden. Ee, güzel bir iş imzalamış. beş yüz altmış beş milyon beş yüz bin Amerikan doları bir iş imzalamış. Evet, herkese bol kazançlar. Umarım toparlarız. Şöyle e, anlık düşüşler olabiliyor BIST'te. Daha sonrasında kısa bir süre kısa bir süreyle geçerli oluyor. E, daha sonrasında toparlamaya başlıyor. Umarım tekrardan e, biraz daha artıları görürüz. Günü de güzel kapatırız. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Hayırlısı olsun diyelim.
Ekonomimiz için e, hayırlısı olsun. Borsamız için de hayırlısı olsun. Görüşürüz arkadaşlar.